Merhaba boğa burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Bunun için 5 kart seçeceğim. Sonuçlar ve sebepler şeklinde olacak bugünkü genel açılım. Evet, önümüzdeki günlerle ilgili gelişmeler neler bakalım. Evet, para ikilisi. Şimdi para ikilisi uyumun kartıdır diyebiliriz. Önünüze yapılması gereken bir sürü iş çıkabilir ya da gidilmesi gereken bir sürü yer olduğunu görebilirsiniz. Bunların hiçbirine muhalefet etmeden herkese tamam dersiniz. Ve yapılması gereken nelerse onları da yapmaya gayret edersiniz. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken nokta, acaba bu tavır bir boş vermişlik tavrı mıdır? Yani sizi üzen, sarsan bir olay olup yaşanmıştır ve siz bunu atlatabilmek için her şeye tamam diyorsunuzdur, evet diyorsunuzdur. Yani kendi fikirlerinizi söylemiyorsunuzdur. Yani istemeseniz de tamam diyorsunuzdur. Şimdi tabii ki o olayı atlatmak konusunda size bir fayda sağlıyorsa bu şekilde davranmaya devam edebilirsiniz tabii ki. Sadece burada bilincinde olun diyor. Yani iyi gelecek size derken belki de sizin ruh halinizi daha kötü hale getirebilir. O yüzden bazen de istemediğiniz şeyleri ifade edin. İyi olacak derken kötü olmasın, yani bunun sonuçları bilincinde olun diyor. Bakalım bunun sebebi neymiş? Bu uyumlu davranışlarınızın sebebi aslında güzel bir fırsatla karşılaşmak. Yani aslında para ası maddi, fiziksel fırsatlarla karşılaşmak anlamına gelir. Ya da işte ilişkilerde de tabii ki barışın ya da işte güven duygusunun ortaya çıkması ve böyle bir dönemin başlaması anlamına da gelir. Ama daha çok tabii ki maddi konularla ilgili güzel fırsatlarla karşılaşmak, iyi bir sözleşmeye imza atmak, kazançları güzel olacak bir sözleşmeye imza atmak demektir. Ya da büyük küçük, büyük arkanalara bakarız tabii ki. Bir fırsatla da karşılaşacağınız anlamına gelir. Yani bu uyum davranışlarınızın sebebi burada bahsettiğimiz konular gibi gözüküyor. Gelelim ikinci gelişmenize. Evet, kılıç ası. Şimdi kafanızdaki bir soru işaretini aklınızı mantığınızı kullanarak çözeceğinizi söyleyebiliriz burada. Hani bazen duygusal davranırız, bazen isteğimiz neyse onu yaparız. Ama burada aklınız mantığınız ön planda olacak gibi gözüküyor. Hatta biraz aklınızda bu konuyu evirip çevirebilirsiniz yani.
Biraz kafa yorabilirsiniz yani bu konuyu ama sonucunda siz bu konuyu nasıl çözeceğinizi bulacaksınız. Gelelim, sebebi nedir acaba bunun? Evet, aslında aldığınız bir haber neticesinde böyle bir kafa yorma gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani bir haber alırsınız, size bir bilgilendirme yapılır ve hızlıca da harekete geçersiniz. Ne yapılması gerekiyorsa onu yaparsınız. Yani aslında burada bakın şunu da düşünebilirsiniz. Hani burada biraz kafa yoracaksınız dedim ya. Hani bu konu neyse, yani neyi çözmeniz gerekiyorsa ani bir haber aldınız ve kafa yormaya başladınız mesela. Böyle bir durum söz konusu olursa o konu neyse geçmiş tecrübelerinizi hatırlamaya çalışın. Yani ne yaptığınızda işe yaramıştı? Onu hatırlamaya çalışın. Bunun işe yarayacağını söylüyor yani değnek sekizlisi. Son tecrübeniz o konuyla ilgili ne yaptığınızda sizi başarıya götürmüştü. Olumlu sonuçlar almıştınız. Bunu hatırlayın ve onu uygulayın ya da oradan ders çıkarın. O şekilde hareket edin diyor değnek sekizlisi. Evet, gelelim üçüncü gelişmeye. Evet, para üçlüsü. Şimdi para üçlüsü ustalığın kartıdır da diyebiliriz aslında. Daha önce de yapmış olduğunuz bir şeyi ortaya çıkarıp bunu sergileyeceksiniz diyebiliriz. Başkalarına da göstereceksiniz. Sadece siz görmeyeceksiniz yani. Ve bunun da takdir edildiğini görebilirsiniz. Yani beğenildiğini ve ustalık işi olduğunu bunun ustalık işi olduğunu size ifade edebilirler. Dediğim gibi yeni bir konu değil bu. Daha önce de yaptığınız bir şey ama bilginizde, becerinizde, yeteneğinizde bir artış olduğunu çevrenizdeki insanlar görebilirler. Bunun farkına varabilirler. Gelelim bunun sebebine. Evet, bunun sebebi değnek prensi gibi gözüküyor. Değnek prensi 20 yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Dürüst, içten, sosyal bir kişidir, girişimcidir, özgürlüğüne düşkündür, çılgın bile diyebiliriz yani böyle farklı fikirleri olan bir sıra dışı bir kişi olabilir. Dediğim gibi bu ortaya çıkardığınız şey burada bahsettiğim kişiyle ilgili olabilir ya da mesela değnek prensi aslında üzerimizde biraz gerilim ve tedirginlik yaratan bir girişim de olabilir. Yani siz bir şey yapmak istiyor olabilirsiniz. Bir planınız vardır mesela.
Ama üzerinizde biraz baskı, tedirginlik hissediyor olabilirsiniz. Mesela bu eğlenceyle ilgili keyif alınacak bir konu da olabilir. Yani büyük ihtimalle. Aslında o yapmayı istediği, yapacağınız şey, yani planlarınızda olan şeyi yapmak istemediğinizden değil ama uzun zamandır belki de öyle bir şey yapmadınız ya da ona benzer bir şey yapmadınız. Ondan dolayı üzerinizde biraz tedirginlik hissedebilirsiniz. Yani burada bahsettiğim konuyla da ilgili olabilir bu ortaya çıkarılacak şey. Yalnız burada bakın Değnek Prensi'nin de bir tavsiyesi var aslında. Hani burada üzerinizde tedirginlik hissettiğiniz konu ile ilgili olarak, yani bugün siz başkalarına hizmet edin, yarın da onlar size hizmet etsinler şeklinde. Yani siz istemeseniz de aslında eğer birine yardımcı olmak gibi bir durum söz konusuysa aslında buradaki konuya biraz hani yani muhalif gibi çıktı Değnek Prensi. Yani burada uyumlu olan davranışlarınızın sebebi bir boş vermişlik mi şeklinde bir sorgulama yapmanızı istiyor. Sorgulamayı tabii ki burada da yapın yani. Ama eğer ki yani burada bir kişiye yardımcı olma gibi bir durum söz konusuysa o zaman belki de yani siz istemeseniz de sizi biraz korkutsa da tedirgin etse de bu konuyu yapın diyor yani. Daha sonra çünkü bunun getirisi olabilir. Yani daha sonra da hani siz bundan fayda sağlayabilirsiniz. Yani burada belki de yani bugün hani ben hizmet edeyim, yarın onlar bana hizmet etsinler şeklinde hani belki de çok hani güzel gelmeyen bir yaklaşım gibi gözükse de bu yani öyle bir tavsiyesi var. Çünkü bugün ama ihtiyaçları olabilir yani. Sizin gerçekten de yardımınıza ihtiyaçları olabilir. <clears throat> Hani o hesap içerisinde olmasanız bile onlara yardımcı olmanız noktasında bir tavsiyesi var diyebiliriz. Evet, gelelim dördüncü kartımıza. Evet, denge kartı. Şimdi denge kartı ölçülü olmanın, dengeli olmanın gerekli olduğunu söylüyor bize. Hiçbir şeyi abartılı hale getirmemelisiniz. Ne duygularınızı, ne düşüncelerinizi, ne de bunların ifadesini. Ya duygularınızı belli etme noktasında ya da düşüncelerinizi savunma noktasında dengeli hareket etmeniz <clears throat> Hiçbir şeyi abartmamanız gerektiğini söylüyor denge kartı. Aynı zamanda empatinin de gerekli olduğunu söylüyor. Bir konuda fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz ama burada hak vermesi gereken taraf siz olacaksınız gibi gözüküyor. Orada da sadece karşı tarafın yerine kendinizi koyun, empati kurun. Bu şekilde zaten kolaylıkla anlayacaksınız. Ama burada zaten hani karşı tarafı anlamak değil de ona hak verme noktasında belki de biraz zorlanabilirsiniz. Orada da egonuzu bir tarafa bırakabilmeniz gerekiyor. Egonuzu bir tarafa bırakın ve karşı tarafa haklı olduğunu ifade edin. Karşılıklı olarak kazanacaksınız diyor yani. Eğer bu şekilde davranmazsanız belki de istemediğiniz bazı sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Yani burada kontrollü olmak ya da mesela burada duygularınızı ifade abartılı hale getirmeyin diyoruz. Mesela yani burada bir ağlama ihtiyacı içerisinde hissedebilirsiniz kendinizi ama onun günü bugün değil yani. Yine kontrollü olun, kendinizi tutun. Yani orada yani biraz daha soğukkanlı olmaya gayret edin diyor. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, mahkeme kartı. Aslında hani sonucunu biraz endişeyle, biraz korkuyla beklediğiniz bir konu sebebiyle böyle ölçülü davranmanız gerekiyor belki de. Ya da empati kurma konusu da olabilir. Yani siz daha önce bir şey yapmış olabilirsiniz, bir girişimde bulunmuş olabilirsiniz, bir soru sormuş olabilirsiniz ya da yani dediğim gibi fikrinizi söylemiş olabilirsiniz karşı tarafa ama bunun neticesini alamamışsınızdır henüz ve bunu da biraz korku ve endişeyle bekliyorsunuzdur ve her iki ihtimale de fakat siz hazırsınız yani. Olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir aslında. Her iki duruma da hazırsınız fakat yine de bir korkulu bekleyiş söz konusu diyebiliriz burada. Aslında burada bakın bu neticenin çok da korkulacak gibi olmayacağını söyleyebiliriz. Ama hani şu şartla aslında eğer ki sizin attığınız adım ya da işte sorduğunuz soru, tavrınız ya da yaptığınız girişim eğer ki iyi niyetliyse bu durumda bunun neticesini aslında korkulacak gibi olmadığını görebilirsiniz. Ama tersi durum belki de yani korktuğunuz gibi bir sonuç gibi olabilir. Onu da söyleyebiliriz ama her halükarda bir rahatlama yaşayacaksınız diyebiliriz yani burada. Yani bir yükten kurtulma, hafifleme, yeniden doğmuş gibi hissetme gibi bir durum söz konusu olabilir burada yani. Evet, bu dediğim gibi denge kartında bahsettiğimiz konular Mahkeme kartında bahsettiğimiz konularla ilgili olabilir. Gelelim son gelişmenize. Evet, değnek dörtlüsü, bir tamamlama yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Bir işi tam istediğiniz şekilde tamamlayıp ondan sonra artık ben bir keyifli mola zamanını hak ettim diyeceğiniz bir zamanınız olabilir. Belki de dansın, müziğin, eğlencenin de katkısıyla istediğiniz gibi tamamlarsınız ve bunun artık keyifli zamanını geçirirsiniz artık. Öyle bir durum söz konusu olabilir. Şimdi bakalım bunun sebebi neymiş? Evet, aslında yaşadığınız bir yoksunluk duygusu diyebiliriz burada. Şimdi para beşlisi çıkmış. Para beşlisi bir konuda yoksunluk hissetmek. Bu maddi konular olabilir mesela. İşte bir şey almak istiyorsunuzdur ama alamıyorsunuzdur. Yani sizi aşan bir meblağdadır yani fiyatı. Ondan dolayı bunun yoksunluğunu hissediyorsunuzdur. Ya da mesela para beşlisi sadece para konularını değil, tüm fiziksel konuları ifade eder. Yani yine bir şey yapmak istiyorsunuzdur ama bazı engeller, bazı sınırlamalar, kısıtlamalar vardır. Ondan dolayı yapamıyorsunuzdur. Mesela öyle bir durumda söz konusu olabilir. Yani bizim belli bir becerimiz, yeteneğimiz, tecrübemiz aslında vardır ama belli kısıtlamalar söz konusu olduğu için o yapmak istediğimiz şeyi yapamayız. Bundan dolayı bir yoksunluk hissi söz konusu olabilir ya da bir kişinin yoksunluğunu hissetmek şeklinde de olabilir bu, yani yokluğunu hissetmek şeklinde de olabilir. Şimdi bu keyifli mola zamanı burada bahsettiğimiz konularla ilgili olabilir. Yani bir tamamlanma yaşayacaksınız demiştik. Bir işi belki de size zahmetli gelen bir işi tamamlayacaksınız. Artık keyifli bir mola zamanını hak ettim ben diyeceksiniz. İşte burada belki de o kısıtlamaların ortadan kalkması söz konusu olabilir. Ya da yapamıyorum madem, ben de buna uygun ya da işte kendi sınırlarımda yaparım. Yani o mola zamanını o şekilde değerlendiririm şeklinde bir ruh hali içerisinde de olabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim. Burada tabii ki sonuçlar ve sebepler şeklinde olduğu için bunları yakın geçmiş konularınız şeklinde kabul edebiliriz. Yakın geçmişinizde burada bahsettiğimiz değnek prensi sizin odak noktanız olmuş gibi gözüküyor.
Yani burada belki de merakla beklediğiniz konu sonuçlarından biraz endişeli olduğunuz bu konu da yine sizin yakın geçmişinizde kafanızı biraz meşgul eden konularmış gibi gözüküyorlar. Peki geleceğinize bakacak olursak burada da mesela kılıç ası diye bahsettiğimiz bu aklınızı mantığınızı kullanacağınız konu mesela yine belki de etkileri devam edecek, kalıcı ve sizin gündeminizi daha meşgul edecek konular gibi gözüküyor. Ve bakın burada dengeli olmaya, kontrollü olmaya bir süre daha belki de devam etmeniz gerekiyor. Evet, bakalım şimdi açılımın sonunda bulunan kartımıza. Evet, değnek şövalyesi çıkmış. Değnek şövalyesi 40 yaş civarında ya da daha küçük erkekleri belirtiyor. Nasıl bir insandır? Girişimcidir, dürüsttür, içtendir, sosyaldir. Biraz böyle ani parlayan, çabuk sinirlenen bir kişi olabilir. Böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, diyaloğunuz olabilir. Onun haricinde bir konuda aşırı duygusal tepki verebilirsiniz. Biri size bir şey söyler ya da bir şey yapar ve buna biraz incinebilirsiniz. Hani belki de bunu büyük ihtimalle karşı tarafa belli etmezsiniz ama olabilir. Fakat dediğim gibi buradaki yani tepkiniz aslında o incinme, gücenme, kırılma gibi bir durum aslında abartılı. Yani hak etmiyor karşı taraf aslında sizin bu abartılı bulunacak bu incinme, gücenme durumunu. O yüzden yani orada belki de karşınızdaki kişinin kötü niyetli olmadığına, belki de isteyerek yapmadı, belki de farkında değil söylediği şeyin. Hani gidip sorabilirsiniz mesela ne demek istediğiyle ilgili olarak. Çünkü yani eğer ki siz bir şeye küserseniz, incinirseniz bunun sebebini sorun yani karşı tarafa. Çünkü boşu boşuna kendinizi üzüyorsunuz, hırpalıyorsunuz diyor bu kartımız. Evet. Aynı zamanda tabii ki değnek şövalyesi durgunlukla geçirilen bir zamanın artık bittiğini, bundan sonra hareketli bir dönemin başladığını da söylüyor. Yani biraz artık bundan sonra yapmanız gereken işler ya da belki de tabii ki bir tatil planı söz konusu olabilir. Mesela keyifle geçirilecek zamanlarla da ilgili olabilir bu. Durgunlukla geçirilecek zamanlarınız bitmiş ve bundan sonra biraz daha hareketli olacağınız günler başlamış gibi gözüküyor. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.